Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız. Sorularımız burada ve kağıtlara birbirimiz cevapları yazacağız.
Evet.
Hangimiz doğru olursa o kazanacak ve eğer diğeri yanlış olursa ona 6 tane ceza vereceğiz.
Evet.
Hadi başlayalım.
İlk sorumuz abla ne?
Anlamadım. <laughs> En sevmediğimiz oyun. Düşünmem lazım. Çok Aydın bunları hiç söylemiyor ki. Tamam. Yakan top.
Doğru. Futbol.
Futbol. Doğru. Şuraya A, B, Z yazalım. 1, 1. En sevdiğimiz oyun.
Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Aydın'ınki çok basit. Bu arada Aydın'ınkilerin hepsini biliyorum çünkü Aydın bunların hepsini söylüyor.
Yakar top.
Seninki de Brawl Stars.
Biz tabletten demedik ki dışarıda oynadığımız.
Ya fark etmez, sonuçta oyun.
Tamam, doğru.
Ama seninki yanlış, benimki voleybol.
Sen şey turnuvasına da katıldın ya kartop.
Evet ama öğretmen güzel oynuyorum diye, neyse hadi.
Bir yaz. Bir.
Şimdi en sevdiğimiz oyuncak. Aydın bir sürü oyuncağı var ama. Neyse. Aydın her zaman istiyordu küçükken. Hadi bas.
Barbie.
Şunun Barbie yazışına bakın. Barbie. Seninki de silah.
Hayır, silah değil. Hani her gün babadan istiyorum ya küçük araba direksiyonlarından.
Ama oyuncak değil ki.
Ya hayır, eskiden böyle şey vardı.
Oyun. Valla
Bir yaz ikimize de. Sıra diğer soru. Diğer soru ne?
en sevmediğimiz oyuncak.
Oyuncak.
Aydın benim her oyuncağımla oynuyor. Ben Aydın bazen oyuncaklarıyla oynamıyorum ama
Bu da benim hepsiyle oynuyor. Ay ne olabilir? Bu benim.
Neyse baba ben yazdım.
Dur. Say. 10'a kadar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Top.
En sevmediğimiz dedik.
Top.
Aydın.
Ne?
Barbie. Ya benim en sevmediğim oyuncak top olur mu?
Hayır.
Silah tabii ki de.
Hayır. Silah mıydı?
En sevmediğimiz yemek.
He.
Benimki çok basit. Aydın'ınkine de.
Çok basit.
Seninki de. Kuru fasulye.
Nohut. Doğru. Seninkisi nohut.
Ben senden öndeyim. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
Hayır Ayşe.
Ben 5, Aydın 4.
Cezaya gidiyorum.
<laughs> Cezaya gidiyor Aydın. En sevdiğimiz yemek.
Sevdiğimiz yemek.
Aydın'ınki çok basit. Yaptım bile. O ne?
Nugget.
<laughs> Tamam doğru, seninki de Adana dürüm. Yani ben sana hiç sormaya gerek yok.
Ceza çekeceğim.
Şimdi Aydın al onun arkasına yaz. En sevdiğimiz oyuncak.
Onu yaptık.
He pardon. En çok yapmayı sevdiğimiz şey. Aydın'ınki yine basit. Aslında değil ya. Aydın her zaman... Buna da yanlış derse yani sabahtan beri onunla oynuyor. Hatta oyunun ismini bile yazarım.
Hayır yazma. Zaten yazdık. Telefon.
Aydın ben telefonu ne zaman oynuyorum? Ve kaldırdık telefonumu.
Daha dün gece oynadın.
Minicik oynadım. Seninki de tabletle oynamak.
Doğru.
Seninki değil ama. Ve sorular bittiğine göre kazananı açıklıyorum. Tabii ki de Zümra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şimdi cezayı.
Ben 7. Aydın 1, 2, 3, 4, 5. Aydın 5. 7, 5. Kardeşimi tanıyormuşum. Şimdi cezalara bakalım. İlk önce oturma odasındaki cezaları vereyim ben.
Hazırladın mı ceza?
<laughs>
Hoppa! Hadi.
Sultiye elini ısıtır.
Abla ceza ne?
Sultiye elini ısıtır.
Nasıl?
Göremiyoruz bir dakika, göremiyoruz. <laughs> Tamam. Aydın yüzünü göster bize.
Hadi gel ceza.
Diğer ceza ne olsun? Tabii ki de kaplumbağamız nerede bizim?
Burada.
Gel. Aa, gelsene çocuk. Telefon elimde olduğu için
Dur ver ben çekeyim istersen.
sana koyacağız zaten. Nasıl çekeceğim bekle. 10, 9, 8, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bitti.
<laughs> Isırmıyor.
Isırıyor. Isırıyor.
O duygularını alalım.
Çok kötü bitti.
<laughs> Buradaki görevlere bakayım mı? Bitti, tamam. Uzaklaş. Geç şimdi. O. <laughs>
Güzel. Çok güzel gitti. Düzelteyim.
Güzel. Gir şimdi.
Ne?
Gir tuvalete.
O yoğurt kutusu da şey ha.
<laughs> Karanlık kapıda.
Tabakların hani
Hep beraber.
çaprazlar var ya, çaprazların ucuna döküler.
Karanlık değil bu. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bana. Hayır. Açma sen. Işığı.
Açmadım ki.
Açtın.
Neyse tamam. Buradaki görevler de bitti. Geç odana. Tabletini ver.
Hayır.
Ver tabletini.
Hayır.
Tabletini ver.
Hayır.
Yapmak zorundasın. Ver tabletini.
Hayır. Hayır.
Tabletini ver.
Hayır.
Vermek zorundasın.
Hayır.
Hadi ver.
Brawl Stars'ı sileceğim diyorum.
Hayır.
Ne?
<clears throat> Fotoğraflarına bakacağız.
Fotoğrafım yok ki.
O zaman ne yapacağız? Ninja.
Hayır.
Sildim. <laughs> Ağlama be.
Onunla ben çok kupa kasmıştım.
Umurumda değil. Ağla. Kaybettim bana ne? Beni tanımıyorsan cezanı çekeceksin.
3 oldu.
Geç dolabın önüne. Geç. Tek ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Ben gideceğim. Şimdi. Gelene kadar böyle kalacaksın.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben bir yarım saattir bekliyorum. Bakalım. Ben de film izliyordum. <laughs>
Hayalleri suya düştü.
Hadi şimdi ben sana kıyamadım.
Yarım saattir sen orada ne yapıyorsun?
Gelin.
Dur <laughs> Arkadaşlar, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır.
Başka bir yere geçelim.
Ve videomuza bu gibi şeylerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup
Bildirimleri açmayı Unutmayın.
unutmayın.
Hadi bay bay.
Eğer 50 like gelirse Aydın benim kölem olacak.
Hayır. 100 like 10 like gelirse ablam benim kölem olacak.
Ha, hayır.
Evet.
Neyse abi, ben dediğimi dedim.
Ben de.
Size bağlı bunlar.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.